E, merhabalar, ben Öğretmen Ağı Kolaylaştırıcı ekibinden Zeynep Hancı. Bugün sizlerle altıncı podcast'imizi gerçekleştiriyoruz. Podcast'imizin konusu öğretmenlerin yeni döneme dair motivasyonu ve uyumu. Öğretmen Ağı Değişim Elçilerinden ve Çevrimiçi P D R grubundan psikolojik danışman Esen Cansu Öztürk ve yine psikolojik danışman Mehmet Cemal Yıldız ile bu konuyu konuşacağız. Hoş geldiniz Cemal ve Cansu.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Konumuza geçmeden önce Öğretmen Ağı Çevrimiçi P D R grubu isimli bir gruptasınız. Bu grupta neler yapıyorsunuz? Birazcık duymak isteriz.
Bizler Öğretmen Ağı sayesinde tanışan Türkiye'nin farklı illerinden bir araya gelen on altı psikolojik danışmanız. Her hafta bir araya gelerek kendi deneyimlerimizi paylaşarak birbirimizi yakından tanıyoruz. Psikolojik yardım anlayışını benimsemiş, birbirini besleyen ve dinamiklerimizden beslenen bir grubuz. Psikolojik danışmanlar olarak kendi okullarımızda şimdi neler yapıyoruz ve gelecekte neler yapmayı planlıyoruz sorularında derinleşiyoruz. Derinleştiğimiz bir konu da salgın dönemi sonrasıydı. Evlerimizde kaldığımız bu süreçten sonra okullarımıza döndüğümüzde bize katkısı olacak bazı konular belirledik. Belirlediğimiz psikolojik sağlamlık, travma sonrası yardım gibi konularda alanında uzman kişilerden bilgi edindik. Süreçte okulun paydaşlarının oryantasyonu için neler yapılabilir sorusunu irdelerken öğretmenlerden ilham almayı düşündük ve bir araştırma yürütmenin çözümde daha etkili olacağını düşündük.
Hı, harika. Peki araştırmayı nasıl gerçekleştirdiniz? Tam da bu noktada merak ediyorum ben de. Kimler katıldı, kaç kişi vardı, kimlere ulaştınız? Birazcık anlatabilir misin?
Biz e, çevrim içi P D R grubu olarak salgın dönemi bittikten sonra önce kendimizi sonra tüm öğretmenleri okula dönüşte nasıl güçlendirebiliriz ve böylece öğrencilere de nasıl katkı sağlayabiliriz sorularıyla yola çıkmıştık. Bu noktada yaratıcı problem çözme metotları ile daha ihtiyaç odaklı çözümlere yaklaşabilmek için öğretmenlerden gelen verilerin bizleri yönlendirebileceğini düşündük. Öğretmenlerin salgın dönemini perspektiflerinden değerlendirebilecekleri anketimiz araştırmanın temelini oluşturdu. Bu anket seksen ilde bin beş yüz otuz altı öğretmene ulaştı. Ankete başta sınıf öğretmenliği, okul öncesi öğretmenliği, psikolojik danışmanlık ve rehberlik olmak üzere toplam on altı farklı branştan öğretmen katıldı. Katılımcıların büyük çoğunluğu devlet okulu öğretmenleriydi. Araştırma ile birlikte okul paydaşları ile de görüştük. Çünkü bu süreçte onların da çok etkili olacağını ve çözümü kolaylaştıracaklarını düşündük. Okula döndüğümüzde paydaşları merkeze alarak çalışmanın uyum süreci kolaylaştıracağını düşündüğümüz için öğrenci, öğretmen, okul idaresi ve sivil toplum kuruluşları ile derinlemesine görüşmeler de yaptık. Araştırmamıza da katkısı oldu.
Hı hı.
Bu tarz araştırma aslında gerçekten de ihtiyaç konusu. Öğretmenler çünkü bu dönemde okullarından uzunca bir süre uzak kaldılar. Okulların açılmasına dair öğretmenlerin motivasyonunu merak ettiniz. Size en çarpıcı gelen ne gibi sonuçlar ortaya çıktı? Okula dönmeye gerçekten hazır mı öğretmenler? Motiveler mi?
Aslında öğretmenlerin büyük bir kısmı okula dönmeye hazır görünüyor. yüzde yetmişi motivasyonların yüksek olduğunu ve kendilerini okula dönmeye, e, özellikle Eylül ayında okula dönmeye hazır hissedeceklerini düşündüklerini belirtmişler. E, bunun nedenlerine baktığımızda hani nedir bu, bu motivasyonun altında yatan neden? Aslında motivasyon bir yandan e, kişilerin, öğretmenlerin e, okula daha rahat uyum sağlamalarını sağlar. E, çünkü şöyle bir yanı vardır. Motivasyon baş etme e, sürecini hızlandırır, kaçınma sürecini azaltır. O yüzden öğretmenlerin okula başlama motivasyonları bize onların rahat uyum sağlayacaklarını da gösterir diye düşündük. Öğrencilerini ve arkadaşlarını, çalışma arkadaşlarını özlediklerini belirtmişler. Motivasyonu yüksek olan öğretmenler. Dolayısıyla hem öğrencilerden çok uzun süre uzakta, uzak kalmak, hem çalışma arkadaşlarından, çalışma ortamlarından uzak kalmak ve özlem onların motivasyonlarının yüksek olmasını sağlıyor. Ee, Tekrar buluşmaları ve tekrar okula dönmeleri açısından. Bu da aslında e, ünlü gelişim psikoloğu e, Erik Erikson'ın e, dedikleriyle uyumlu. Çünkü o şunu diyor, yani otuz ile kırk yaş arasındaki bireylerin üretime karşı durgunluk diye bir dönem var. İnsanlar bu dönemde en büyük ihtiyaç duydukları şey üretmek, yeni şeyler ortaya koymak, bilgi, beceri donanımlarını e, hayata koşmak gibi bir e, ihtiyaçları var bu dönemde. E, nitekim katılımcıların e, yaşlarına ve çalışma yıllarına baktığımızda da e, yirmi bir yıl üstü e, çalışan öğretmen sayısı çok fazlaydı bizim anketimizde. E, tam da Erikson'un dediğine denk geliyor diye düşünüyorum. Diğer yandan e, motivasyonu arttıran temel e, özelliklerden bir tanesi de öğrencileriyle e, iletişim e, kurmaya devam etmeleri aslında. Bu süreçte uzaktan eğitim yoluyla çeşitli dijital araçlar kullanarak öğrencileriyle e, iletişim kurmaya devam etmiş öğretmenler. Ve bu iletişim e, içeriklerine baktığımızda akademik konulardan çok e, sohbet, sosyal duygusal ihtiyaçlar hakkında konuşulması, psikolojik sağlamlık hakkında konuşulması öğrencileriyle, e, onlara e, sosyal duygusal beceriler konusunda oyunlarla ilgili, neler oynayacaklarıyla ilgili sohbet edilmesi ön plana çıkıyor. Öğretmenler bunu önemsemişler ve öğrencileriyle daha çok bu yönlü bir iletişim kurmuşlar uzaktan eğitim sürecinde. Bu da e, motivasyonlarını arttıran önemli bir neden. Peki e, şöyle bir soru sorduk biz bir yandan da. Öğretmenlerin, e, motivasyonu düşük öğretmenlerin neden motivasyonları düşük diye sorduğumuzda ise şöyle bir şeyle karşı karşıya kalıyoruz. En büyük sorun kaygı ve endişe. Yani neye ilişkin kaygı ve endişe? E, sağlıklarına ilişkin kaygı ve endişe. Çünkü salgın ve pandemi süreci e, öğretmenlerin e, gerçekten bu konuda sosyal mesafe e, olamayacağı ya da okullarda çok kalabalık e, sınıflarda ve e, binalarda e, salgının daha etkili olabileceğine ilişkin kaygılarının çok yoğun olduğunu gördük. E, bunun motivasyonu azalttığını söyleyebiliriz. Diğer yandan okullar açıldığında e, gerçekten doğru, sağlam, e, güvenilir bir planlama yapılıp yapılmayacağına ilişkin soru işaretleri vardı. E, motivasyonu düşük olan öğretmenlerin. Bunun ancak e, gerçekten düzgün, doğru ve güvenilir bir planlamayla motivasyonlarının artabileceğini belirtmişler e, öğretmenler. Sınıf sayılarının çok olması, biliyorsunuz ülkemizde de sınıf sayılarının belli bölgelerde yoğunlaştığı ve çok olduğunu biliyoruz. Bu e, salgın açısından bir endişe yaratıyor öğretmenlerde. Geri döndüklerinde bu kadar sınıftaki öğrenciyle ve kişiyle ne yapabiliriz e, sorusu motivasyonlarını ya da kaygısı motivasyonlarını düşürüyor. Mesafenin korunması yönündeki kaygıları var. Tüm bunları topladığımızda aslında öğretmenler bir şekilde e, öğrencileriyle, çalışma arkadaşlarıyla tekrar bir, e, birlikte olup e, mesleklerini icra etmek ve üretmeye devam etmek istiyorlar. Bir yandan da sağlıklarını, hem kendi sağlıklarını hem de öğrencilerin sağlıklarını korumayla ilgili endişeleri var. Bu konuda da e, motivasyonları düşüyor diyebiliriz. Bu şekilde özetleyebiliriz.
Şahane. Evet.
Bu şekilde özetleyebilirim.
E, duyduğum birkaç şeyi özetlemem gerekirse aslında ilk başta bu araştırma yolculuğuna çıkarken öğretmenlerin hazır olmadığını, çok da motive olmadığını düşünmüştünüz. Fakat sonrasında araştırma verilerinde gösterdiği sonuçlara bakarak aslında büyük bir oranının çok motive olduğunu görüyoruz ve bunun da büyük sebebi meslektaşlarını, öğrencilerini, okullarını özlemeleri aslında öğretmenlerin. Fakat bunun yanı sıra motive olmayan öğretmenler de var. Bunun sebebi ise salgından duyulan büyük bir kaygı ve endişe içerisinde olmaları ve gerekli önlemlerin alınamayacaklarını düşünmeleri. Tekrar e, cevaplamanı istersem senden Cemal, e, öğretmenlerin şu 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 olsa motivasyonum artar dedikleri şeyler nelerdi?
Yani e, aslında neden motivasyonlarının düşük olduğunu sorusunun cevabı bunu da aslında bir nevi yanıtlıyor. E, sağlam bir planlama, hijyene dikkat, e, mesafelerin e, korunması, fiziksel mesafelerin korunmasına yönelik alınacak önlemler birinci planda fiziki önlemler olarak belki e, söylenebilir, bir başlık atılacaksa. Bir diğeri ise motivasyonlarını şu arttırabilirdi. Yani biz şunu sorduk. Okula gitseydiniz e, sizi daha iyi ne hissettirirdi ya da daha e, rahat nasıl uyum sağlayabilirdiniz sorusu belki. Yani oyun ve bahçede, e, dış mekanda zaman geçirme onlar için çok önemli. E, daha doğrusu bu süreç sonrasında çok önemli. Öğrencilerinin buna çok fazla ihtiyacı olduğunu düşünüyor öğretmenler. Yani e, sınıf dışarısında, okul dışarısında, yani bina dışarısında zaman geçirmek, oyun oynamak, eğlenmek, e, Birinci süreçte bunun olması onların motivasyonlarını arttırıyor diyebiliriz. Bir diğeri de dediğim gibi hani fiziki koşulların sağlanması, planlamanın düzgün bir şekilde yapılması kolaylaştıracaktır. Onların motivasyonlarını arttıracaktır diyebiliriz.
Evet, aslında hem sosyal hem duygusal hem de fiziksel ihtiyaçlar ön plana çıkıyor gibi duruyor. Motivasyonları artıran içgörüleri topladığınız gibi öğretmenlerden yeni döneme dair oryantasyon önerileri ve çözümleri de toplamıştınız. Öğretmenler yeni dönemde en çok neye ihtiyaç duyuyor? Neyin olmasını hayal ediyorlar Cansu?
Aslında motivasyonlarına paralel olarak ihtiyaç duydukları e, olaylar ve e, ihtiyaç duyacakları e, kavramlar ve olmasını istedikleri olaylar benziyor. E, öncelikle okulların hijyen ve temizliğinin sağlığa uygun, uygun bir şekilde planlanmasını istiyorlar. E, bununla birlikte de fiziksel mesafenin ayarlanması, e, maske ve dezenfektanların kullanılmasını, hastalıktan korunmak adına sınıf mevcutlarının azaltılması veya eğitim ortamlarının da buna uygun olarak düzenlenmesini istiyorlar. En büyük ihtiyaç duydukları, çok dikkat çeken anket sonuçlarına göre buydu. Bu bulgu bizi de şaşırtmıştı. İkinci olarak çok ihtiyaç duydukları Cemal öğretmenimine de paralel olarak oryantasyon sürecinde sosyal duygusal ihtiyaçlarının karşılanması, motivasyon artırıcı, müzik, sanat, spor odaklı aktivitelerin artması gerektiği fikrindeler. Öğrencileriyle ve iş arkadaşlarıyla özlem giderecekleri ortamların oluşmasını istiyorlar. Doğada ve açık havada zaman geçirmek ihtiyaçları olarak belirttiler. Ve bunlara ek olarak oyunlar, etkinlikler düzenlenmesini, şenlik havasında bir özlem giderme haftası olmasını, balonlara dileklerini yazdıkları ve uçurdukları bir ortam hayal ediyorlar. Bu süreçte psikolojik destek desteği çok önemsiyorlar. Bireysel ve grup görüşmelerinin düzenlenmesi, geçiş sürecinin sağlıklı yürütülmesi için öğrencileriyle sohbete dayalı, akademik kaygının olmadığı, sadece onların yaşantılarına odaklandıkları görüşmeler olmasını istiyorlar. Rehberlik derslerinin artırılması ve çocukların sosyal duygusu olarak desteklenmesinin uyum sürecinde önemli olduğunu da vurgulamışlar. Uyum sürecinin kapsayıcı ve eşitlikçi olabilmesi, bölgesel farklılıkların göz önünde bulundurulması gerektiğine dikkat çekiyorlar ve bunu ihtiyaç olarak belirtmişler. Öğretmenlerin bu süreçte bir diğer önemli nokta olarak gördüğü hiyerarşinin olmadığı, yatay ilişkilerin önem kazanacağı ve meslektaş dayanışmasının fazla olacağını vurguluyorlar ve böyle bir ortamda çalışmak istediklerini söylüyorlar. Okulda öğretmenlerin inisiyatif alabilecekleri, karar mekanizmalarında rol oynayabilecekleri özgür bir ortam ve öğrenme ortamları istiyorlar. Bunun da okul ortamını, okullarımıza döndüğümüzde olumlu bir değişim olarak görüyorlar. Okul paydaşlarıyla işbirliğinin çözümü kolaylaştıracağını ve dönüşümde daha rahat rol alabileceklerini ve ilerleyebileceklerini düşünüyorlar.
Harika. Gerçekten bütüncül bir bakış açısı oldu. Hem fiziksel, hem sosyal, hem duygusal, psikolojik ve aslında bu tüm yeniliklerin de nasıl olması gerektiğine, kapsayıcı ve eşitlikçi olması gerektiğine, dayanışma içerisinde olması gerektiğine de vurgu yaptınız ve özgür bir ortamın da önemini aslında ön plana çıkardınız. Pek çok güzel öneri ve çözüm ortaya çıkmış aslında ihtiyaçlarla birlikte. Siz bu sonuçlarla ne yapmayı planlıyorsunuz Cemal? Birazcık bize anlatabilir misin?
Aslında e, sonuçlara baktığımızda gerçekten öğretmenler e, üretmek, e, öğrencilerine katkı sunmak e, istiyorlar. Yani bu görünüyor, gözle görülür bir şekilde anketin sonuçlarında var. E, biz bu sonuçlarla ne yapacağız? Zaten başından beri şunu yapmaya çalışıyorduk e, baktığımızda. E, bir anormal süreç yaşanıyor ve insanlar bu anormal sürece ilişkin bir e, duygusal e, durum yaşıyorlar, fiziksel durum yaşıyorlar. E, ve bu durumlarla nasıl baş edecekleri konusunda bazen sıkıntıya düşüyorlar. Bazen e, kendilerini yalnız hissediyorlar. E, ve en önemli yalnızlığı e, atlatabilecekleri, baş edebilecekleri ortamlar ise gerçekten çalışma ortamları öğretmenlerin. E, bunu gözlemledik. Ama bir yandan sürecin çıktısı olarak da şunu da söyleyebiliriz. Mesela anket sonuçlarından bir tanesi e, öğretmenlerin e, her ne kadar e, çalışma deneyimleri ve yılları yüksek olsa da dijital araçları çok fazla kullandıklarını gözlemledik. Ya da anket sonucundan bu çıktı. E, bu da bir kazanım olarak e, dönüyor. Yani öğretmenler okullara döndüklerinde de dijital araçları e, kullanmaya başlayacaklar e, ve bunu bir e, dersi farklılaştırma yönünde e, ve mera, merakı arttırma, ilgiyi arttırma yönünde kullanabileceklerini düşünüyoruz. Bu bir artı gibi duruyor. Şimdi baktığımızda biz ne yapacağız bununla? Bizler e, yaratıcı problem çözme sürecinin en son noktasında şunları yapacağız. Bu topladığımız bilgileri, bu ihtiyaçları derleyip e, bunlara yönelik bir e, ürün ortaya koymayı düşünüyoruz. Aslında bu sürecin de biraz sonuna geldik, yaratıcı problem çözme sürecinde. E, iki grubumuz var. Bir grubumuz e, bir broşür hayal ediyor ve broşür içerisinde e, çeşitli sosyal duygusal ihtiyaçlara yönelik e, uyum sağlamaya, yani okula tekrar uyumu sağlamaya yönelik etkinliklerin olduğu bir broşür ve bu broşürün aslında sadece öğretmenlere e, işte şunu şunu yapın, şu etkinlikleri yapın şeklinde değil, e, uyarlayabilecekleri, kendi sınıflarına, kendi koşullarına uyarlayabilecekleri bir alan da açarak bu broşürü e, yayınlamayı ve e, öğretmenlere ulaştırmayı düşünüyoruz. Bir yandan farklı çözümler var. Rehberlik etkinliklerinin olduğu farklı çözümler yapmayı düşünüyoruz. Tabii ki bunların hepsi birer sürpriz olarak ortaya e, tam olarak şekil aldı gibi ama sonuçlanmadı. Sonuçlandığı zaman e, bütün öğretmenlerle paylaşılacağını düşünüyoruz.
Çok güzel. Bugün aslında birazcık toparlamak gerekirse sizin yürüttüğünüz araştırmanın detaylarına, motivasyon seviyelerine, bu motivasyonu artırıcı unsurlara, oryantasyona yönelik çözüm önerilerine ve çevrimiçi P D R grubunun çözümüne dair aksiyon planına dair pek çok şey dinledik. Biz de merakla çevrimiçi P D R grubunun çözümünü bekliyoruz. Pek yakında çözüm merkezinde tüm öğretmenlere yaygınlaştırılıyor olacak. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir podcast'te görüşmek üzere.